Merhaba merhaba, Minecraft'ta Alple Büyük Seri'nin bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Bir dakika.
Galiba otuzuncu bölümünde olabiliriz.
Hile yapmıyorum, ben hep map'i geziyorum. O yüzden.
Evet arkadaşlar. Bu arada İstanbul'da okullar tatil bugün ve çok güzel bir şans. Kar yağıyor çünkü. Vasıf Şahin sağ olasın baba.
Yo dur ya. <laughs> Oh.
Tamam hadi kamerayı mı canlandıracağım?
Arkadaşlar e, büyük serimizde biz bu ara ne yapmayı düşünüyoruz?
Hiçbir şey yapmayacağım.
E, biz
<laughs> Alp kaldı öyle.
bu sefer e, belki madene gidelim. Yeni bir diamond bulalım bugün.
Ben şu odayı güzelleştireceğim bu bölüm. Benim odamı.
Aa, okey. Ben nerede doğdum lan? Buna koyalım. <laughs>
Alp'in hiçbir eşyası yok.
Niye acaba?
Ama level'ı var. <laughs>
<laughs> Ciddi.
Alp o neydi?
Ama.
Ha, en son ölmüştün galiba sen. Büyük bir gizem.
İmdat anne eve gel geliyorum. Sen de oğlum diye bana koş. Anne.
Oğlum. Kaç canın gidiyor bir merak edeceğim, bir vurayım.
Aa!
Oh. Dur evi yakacaksın lan, girme.
Eşyalarım nerede? A B K. Heh, zırhları burada. Demir pantolon yok.
Ya ben bir şunları koyayım.
Demir pantolonun. Ben biraz demir alıp demir pantolon yapayım en iyisi. Dede. Lan sana değil.
Ya odamı nasıl güzelleştirirsem? Nether'a gideceğim. Ama diamond kılıcımı bırakayım, ne olur ne olmaz düşeriz.
Ben de geleceğim baba. Bir pantolon yaptık. Zırhımızı giyelim. Elmas kılıcımı alayım.
Hayır ama sen ölüyorsun çabuk.
Sen ölüyorsun çabuk, alma.
<laughs>
Demir kılıç al. Yani iron kılıç.
Elmas,
Aa, on dört tane kuarsım varmış.
Hayır. Sakın.
elmas kılıç önerilmiş not.
O benim.
Sakın alma çünkü sen çabuk öldüğün için.
Ya benim diamond kılıcım yok. Mayday, mayday. Ben kuars odasına gidiyorum.
Aa, Alp'in hiçbir eşyası yok, doğru ya.
Öyle.
Alp sen creative'e geç, eşyalarını al. Neden hiçbir eşyası?
Diamond kılıcım da yok.
Ben en son troll yapmıştım, <laughs> o yüzden olabilir mi?
Hayır.
<laughs>
Baba ben ahirete gidiyorum. Deli! Gel lan buraya. Senden her bir bok çıkıyor. Ali'nin kılıcı varsa da Ali rahat.
Bir dakika ben senin, senin kılıcında ne vardı? Hangi büyüler vardı?
Ee, keskinlik, savurma.
Keskinlik iki, savurma bir. Az savurma iki. Keskinlik.
Aha inek öldü. İki, içinden iki tane dev çıktı. Sıra sende seni öldüreceğim. Gel lan buraya.
Bu keskinlik bir, savurma.
Bu arada arkadaşlar iki bin on yedi yılı.
Ya tamam, herkes biliyor ki yanında olduğumuzu.
Bilmiyordum. Eee bele ho bele ho bele ho bele.
O zaman nasıl söyledin? O.
Ebemden öğrendim. Ebem beni geçen öğrendim. Vele ho bele ho bele ho.
O zaman ebenden öğrendiysen nasıl nasıl ben bil neden ben bilmiyorum dedin. Aa! Bir dakika.
Dırırdı sikem.
<laughs> Ay, bak beni güldürme. Zaten şu gıcık geri zekalı Hüseyin'e bana hep gülüyorsunuz diyor.
Evet çünkü bak.
Aynen.
Baba ay baba diyorum ya, senin ikinci Efso Alp kılıcın, sen ikinci Efso Alp kılıcında ne vardı?
O öldü. Savurma vardı. Savurma üçtü.
O kadar mı?
Hayır, savurma üç.
Eklem bacaklarının kıyafeti.
Heh.
Kıyafeti diyorum, kıyamet.
Kıyameti.
Savurma üç.
Ve bok getir. Deli var mı burada, deli deli. Heh. Koyun etini olduğu yere bırakalım. Ee,
Yok, yok.
deli düştü.
Keskinlik miydi?
Bana bana bir peçete getirir misin?
Kaç üçtü?
Ee, getirmeyeceğim.
Kaç üçtü? Darbe üç müydü?
Özetler işte.
Darbe üç müydü?
Savurma üçtü. Darbe de. Aynen darbe de vardı. Darbe birdi ama.
Hop eller kırk dolar aşağı.
Ha, savurmayı buldum.
<laughs> Aferin.
Bulmadım.
Ben balık tutacağım. Evimizin gerekli ihtiyaçlarını karşılamaya gidiyor.
Savurma nerede ya?
Arkadaşlar.
Savurma kaçtı?
Üç.
Alp balık yakında açılıyor.
Mal ya, kandır, kandırıkçı savurma birdi. Savurma ikiye kadar var.
O zaman ikidir. Çünkü fazla çıktı. Eee!
Bir de eklem bacaklarının kıyameti.
Balık geldi. Lan önce çektim balık.
Salak.
Arkadaşlar biz bu arada bir ara Ets'e de gideceğiz mutlaka.
Kaçtı? Bir.
Hapsi geldi. Bilsenize şimdi.
Eklem bacakların kıyameti buna olmuyor. Yalan atma.
E ben bastım. O zaman başka bir şey bas.
O zaman ölümünü aç.
<gasps> Kitap düştü.
Gel al şunları.
Dur ya, balık tutuyor. Evde elmas kılıç. Ama ben bunları gidip ad vereyim. Hele End'e de gideceğiz mi bir ara?
Son bölümde.
Arkadaşlar yarı final gününde.
Yarı final ne lan?
Deli yarı final günü diyor.
Kapıyı açsana diyoruz. Yok. Adı da elmas kılıç değil. Birinci S. Yok S O Alp.
Sandık kalmamış.
Ve bundan sonra lan dur yapma.
Çık.
Bu da ikinci S Alp.
Bir tane yok, iki tane şunu alalım. Ya düğme yapılıyordu.
Nes.
Ya kırık taş almışım. Tahta alayım bari.
Ben balık tutacağım.
Bir daha kapıyı kapatmazsan sana iki kere vuracağım. Ya neredesin ya? Tahta. Heh, gözümün önünde.
Salam. Boşuna yapmışım. Aa, boşuna.
Ne? Ne? Bir tane bir tane.
Ya ya ay. Ne yapıyorsun? <laughs> Oo, bana ne?
Ama zehirli balık geldi.
Çok iyiymiş. Oo, vay canına, vay canına.
Hani iksir şey de yapalım mı? Ama onun için galiba bir şey lazım. Bize asla.
Bir, iki, üç, dört. Tamam, şimdi ihtiyacım olanları alacağım.
Ben de balık tutuyorum evimizin ihtiyaçları için.
Oha.
E geldi.
Bir sürü ok lazım bize.
Blaze öldürsene sen. Gidip. Sen Blaze öldür. Tabii öldürebilirsen.
Bir dakika, aynen ben Blaze'i öldüreceğim. Zorluk modunu bir tık atacağım. Gel beraber öldürelim. Sen de demir kılıcını al. Ya ama okumuzu da falan almamız lazım.
Geliyorum. Dur, orada bir tane daha ok vardı. Onu da bir basalım. Sabah beraber gidelim.
Gel gel yatalım.
Aa, tavuk yolda yumurtlamış.
Gel yatalım hadi.
Sabah büyü basıp kılıç olsa hep kapıyı basıp.
Ya Alp sen öyle mi oynuyorsun? Neden öyle oynuyorsun? Emrecan yapmış onu. Şu ayarlardan.
Emrecan bu, buna ne yere girdi? He?
Emrecan buna ne kadar yürüdü?
Ne yere girdi Emrecan buna?
Sana ne? Yatak nerede senin?
Tövbe estağfurullah.
Ana Alp'in yatağı yok. Aa, kapıyı kırıyor.
Aa, aşkım.
Deli. <laughs> Geri zekalı.
Ya yatak nerede? Ha şurada. İskelet kapımızın önünde.
Aşkım ne oluyor burada?
O ok verdi beleş oley.
Burada yok yatak.
Böyle aşkım bir yerde. Götümü sikiyor.
Ya önüne gelen bu da bu, bu kapıya geliyor ya. Başka kapılara geliyor.
Yeter artık, sikimin aşklarlaşıyoruz lan. Anne, anne, anne. Anne.
Al şuna yat.
Ali, Ali sana oç dedi.
Öyle uçuyor dedim.
Oha.
Ben bir chest'e atacaktım, önümdeydi. Ok var mı? Burada büyülü ok var. Ha, burada da normal ok var ama canı yüzde yüz az. Ali kopya makinesi yapalım.
Oraya yanımdaydı sadece.
Oh my God, this life.
Gel Alp gel, nedir? Hep bütün el, sadece demir kılıç al bak ölme. Demir kılıç al sadece. Bir de yay al.
Diyorsun. İyi de bir kılıç alalım. Hazırım. Açın şu kapıyı. Aaaa! Tavus.
Abi bir dakika yemek de alalım. Gel.
Aa, ben bir sürü yemek toplamışım. Onların hepsini pişir. Dur, bende iki tane hamsi var.
Ben on sekiz tane elma aldım.
Tamam, bana da ben de kendime biraz alayım.
Ay kapıyı kapat dedi ya sana.
Tamam, ben de yirmi tane elma aldım.
Benim on bir tane şeyim daha.
Gel. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Bir dakika kaybolmayalım. Blok da alalım gel. <laughs>
Aa, siktir. Bu arada Ali Kral bir şey söyleyeceğim.
Ben üç altmış dörtlük alacağım.
Evet, çok daha olacaklarıyla.
Ya git, hayır çıkmayacağız.
Arkadaşlar Ali sizi sevmiyor.
<laughs>
Bir şey istedi.
Bir tane oyuncak var da.
Arkadaşlar ben bunu Minecraft'ta hayatımda ilk kez görüyorum. Bu ne? Heh, düzelttim.
Ne oldu?
Ya tam burası yoktu. Ne yatarsınız?
Tamam hadi gel. Ben blok aldım, sen de al.
Tamam. Ben, ben ölüyorum falan. Boş ver.
Ne oluyor lan? Ay yine ağlıyor şu lanet olası köpek.
Ben girdim abi.
Ben de. Ölümüne.
Arazi yapılıyor diyor bende.
Ben de tamam.
Sen girdin mi? Ama ben de girdim. Neredesin?
Nasıl? Ben de gittim nasıl? Ne yapıyorsun kardeş? Burada değil. Ay gel burası. Bak gül şurada.
Burası, ben zıpladım.
Oha.
Zombi pigman oha.
Hayır vurma sakın onlara. Onlar sana, sen vurmadıkça onlar sana vurmuyor. Hiç vurmuyor. Sakın vurma.
Oha lan altın kılıcı.
Bir dakika, kule bulunca zorluk modunu açayım.
Ya vuracaktım ne güzel. Gittiler.
Kule, bu, kule bulunca alacağız.
Neredesin?
Ben buradan itibaren blok koymaya başlıyorum.
Başla.
Başla.
Dikkatli olmalıyız.
Asla pes etme.
Yalnız ben korkuyorum, ben düşersem.
Dur sakın düşme şu an. Yavaşla yavaşla.
Ben kabur gideyim en iyisi. Bir dakika. Hadi bismillah de bir.
Oh, oh, düşüyordum düşüyordum. Ödüm koptu.
Ben düşeceğim abi. Kesinlikle düşeceğim.
Ben geçireyim oradan seni.
Ya hayır Arda sen yüzde yüz düşer. Eğil eğil eğil.
La elim de gitmiyor bak gerçekten.
Bir dakika bir dakika ver ben geçeyim.
Ben çok korkuyorum.
Ah, al geçtim.
Kule nerede peki? Kule nerede acaba?
Düş. Oh, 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 ay. <laughs> Düştü.
Teşekkür ederim.
Şu lanet olası kule nerede? Ah düşme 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 düşme. Daha tersin. Çıkmaz yol.
Tövbe estağfurullah. Ali
Alp shift basarak git. Eğilerek git. Kambur git. Nasıl gidersen. Ama yeter ki düşme.
Ama ben çiftli gidiyorum. Arkandayım Ali.
Tamam şimdi ben bombalama atlayacağım.
Bir şey olur mu?
Ölmedim.
Kaç canı gitti?
Biraz gitti.
Tamam ben atladım bir şey.
Yemek. Heh, zaten doluyor.
Ablam işte hiç.
Aa bir dakika.
Nasıl nasıl düşürdüm? Ne? Düşürdüm zannettim.
<laughs> Evet.
Ya lanet olsun.
Ender chest mi o? Yok. Baba, ay şurada dur Alp.
Niye ki?
Bak. Burada bir şey yok.
Kule nerede ya?
Arkadaşlar biz game mode'da arayacağız.
Evet kanki ya. Ben de game mode açıyorum.
Arkadaşlar biz burada videoyu bitiriyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.